Herkese merhabalar. Bugün benden uzun zamandır istediğiniz ve yılbaşının olmazsa olmazı olan bir kar küresi yapacağız. Ve bunun için öncelikle bir kavanoza ihtiyacımız var. Ben böyle minik bir kavanoz tercih ettim. Bence böyle daha tatlı oluyor bu tarz şeyler. Onun dışında strafor köpük, ağaç, doğal yosun ve silikon tabancası. Tabii ki bunların bazıları olmazsa olmaz değil. Onları kullanmak zorunda değilsiniz. Şimdi ilk olarak kavanozumuzun kapağını biraz güzelleştirmekle başlayacağız. Yani en azından o Paşabahçe yazısının gitmesini istiyorum. Ve yılbaşı renkleri olan kırmızıyla da kapağımı boyuyorum. Evet, bir katını bitirdim. Şimdi ikinci katını atıyorum. O bile yeterliydi ama yine de böyle kıpkırmızı olsun istedim. Ve kapağımız hazır. Daha sonra fırça izlerinin görünmemesi için pompon fırça veya bu tarz bir sünger kullanarak daha boyutlu hale getirebilirsiniz. Ben böyle daha çok seviyorum. Evet, kapağımız hazır. Şimdi de bu strafor köpüğü kesiyorum çünkü kavanozum çok da büyük değil. Bu kadar 3 boyutlu olmasına gerek yok. Evet, bu şekilde kestim. Alt kısmını çok da düz kesememişim ama. Şimdi de silikon tabancasıyla bunu kavanozumuza yapıştırıyoruz. Ben silikon tabancası kullandım ama bence suya dayanıklı biraz daha böyle farklı bir yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Onu az önce internetten araştırdım. Patex çok daha suya dayanıklı bir yapıştırıcıymış. Ben onu kullanmanızı öneririm. Çünkü bunun sonradan atıp atmayacağı konusunda hiçbir fikrim yok. Bu şekilde yaptık ama yani daha güçlü, suya dayanıklı bir yapıştırıcı kullanırsanız çok daha iyi olur. Bu arada videoda ne yaptık? O dediğimiz doğal yosunları da bu kavanozun üzerine yapıştırıyorum. Çok daha güzel görünsün istiyorum. Evet, bu şekilde. Ve şimdi de minyatür ağacımızı yapıştıracağız. Bunun boyu benim kavanozuma göre biraz büyük geldi. O yüzden ucundan biraz kesip yapıştırıyorum. Ve alt kısmı hazır oldu bile. Hemen bir deneyelim kavanozumuza <laughs> uygun mu? Ağacımız biraz daha büyükmüş. O yüzden daha fazla kesmemiz gerekiyor.
Bu sefer oldu. Evet, şimdi de bakalım içerisine hangi malzemeleri koyacağız. Hemen yan görünüşe geçiyoruz. Öncelikle kavanozumuza su dolduruyoruz. Daha sonra gliserin. Burada gliserin koyma amacımız içerisine birazdan simler koyacağız. O simleri çevirdiğimiz zaman böyle çok daha yavaş bir şekilde akması. Kar küresinde biliyorsunuzdur simler hemen aşağıya dökülmüyor. Yani o yoğunluğunu gliserinle veriyoruz. Evet, simleri de ekledim. Bu arada ilk etapta az ekliyorum çünkü gliserin gördüğünüz gibi biraz böyle topak topak yapıyor. Daha sonra tekrar sim ekledim buna. Ve gördüğünüz gibi artık yavaş bir şekilde hareket ediyor. Ve kapatıyoruz. Burada kavanoz kapağında bir sıkıntı çıktı, o yüzden değiştirmek zorunda kaldım. Hem suyun akmaması için silikonla geçtim o kısmı, hem de o görsel güzel bir ip yapıştırdım. Ve kar küremiz hazır. Bence çok güzel oldu. Lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.